Futbol maçını tribünden izlemek mi, basketbol maçını televizyondan izlemek mi?
Aslında ben basketbol maçını tribünden izlemeyi tercih ederdim ama sorunun şekline göre o zaman futbol maçını tribünden izlemek diyeceğim. Çünkü bence o ambiyansın içinde olup onu hissetmek, o coşkuyu yaşamak, o heyecanı tatmak çok başka oluyor. Televizyondan izlemeye benzemiyor.
Spor belgeseli mi, spor kitapları mı?
Eee, aslen kitap okumayı çok seviyorum ama spor belgeseli izlemek bence daha tatlı olur. Çünkü en nihayetinde onu görerek hissetmek daha bir şey uyandırır insanda diye düşünüyorum.
Yasak elma mı, en iyi arkadaşım mı?
En iyi arkadaşım, en iyi arkadaşım. Çünkü En İyi Arkadaşım hem benim çocukluk zamanında yaptığım bir iş hem de, emm, ilk tecrübelerimden. Bir de Yasak Elma'da çok kalmadım. Hani, yalan söylemiş olurum çok bir bağ kurdum desem. Üç bölümlük bir bir şeydi. Sonrasında ayrıldım. O yüzden de kesinlikle En İyi Arkadaşım.
Bale yapmak mı, basketbol oynamak mı?
Çok güzel bir soru çünkü ben ikisini de yaptım çocukluğumda. Hatta, eee, baleyle başladım, sonrasında uzunca bir süre de basket oynadım. İkisinin de yeri çok farklı. O ikisi için o ya da bu diyemem. İkisi de çok güzel. Eee, biri dans, biri sporun bir dalı. Ayırt edemeyeceğim. Farklı yerleri.
Boş turnike atmak mı, kaleciyle karşı karşıya pozisyonda gol atmak mı?
Eminim kaleciyle karşı karşıya pozisyonda gol atmak acayip bir his veriyordur insana ama ben çocukluğumda pek futbol oynamadım. Öyle bir ilgim yoktu. Ben basketbol oynadığım için turnike atmayı da çok severim. Eee, turnike atmayı tercih ederim.
Djokovic mi, Nadal mı?
Federer. <chuckles> Federer çünkü ben Federer'i geçen sene, eee, Roland Garros'ta canlı izleme fırsatım oldu. Eee, o güzel hanıma haksızlık etmiş olurum. O yüzden Federer diyorum.
Yurt dışı kültür turizmi mi, sahil kasabasında tatil mi?
Ay, ikisinin de tadı çok başka. Hele de bu zamanlarda, hani, ikisinden biri hangisi olsa koşa koşa yaparım, giderim. Eee, <tsk> Yine de ben sahil kasabasında biraz böyle yaslanıp sallanmayı, öyle öyle bir zaman geçirmeyi tercih ederim herhâlde. Tabii ki kültür turizmi de çok güzel, çok farklı bir şey ama biraz tatile ihtiyacımız var. Daha böyle yayıla yayıla, güneş böyle rüzgâr suratımıza vura vura, deniz ayaklarımızı yalıya yalıya onun için sahil kasabası.
Ukulele çalmak mı, şarkı söylemek mi?
Emm, nam nam nam. Aslında ya, ukulele çalmak ben şimdi yeni yeni başladım, çok hâkim değilim. Aaa, yani <chuckles> aşağı yukarı altı akor akor basmayı biliyorum ama o aynı zamanda böyle bir matematik işlemi de gibi. Yani beyninle elini aynı anda koordine etmeye çalışıyorsun, bir jimnastik gibi oluyor. Ukulele çalmak diyeceğim ama sesim daha güzel olsaydı, böyle doya doya şarkı söyleyebilseydim kesin şarkı söylemek derdim. Çünkü onun tadı bambaşka. Yani çok da böyle özendiğim, hatta zaman zaman kıskandığım bir şeydir güzel sesli insanlar.
Dünya Kupası finalinin tekrarı mı, olimpiyat açılış töreninin tekrarı mı?
Olimpiyat açılış töreninin tekrarı. Çünkü biliyorum ki olimpiyat açılış törenlerinde, eee, şovlar oluyor, bazen konserler oluyor. Yanlış hatırlamıyorsam bir kere Coldplay çıkmıştı galiba. E, benim sektörüme de daha yakın. Onun için ben olimpiyat açılışlarını tercih ederim.
Kurtardığı penaltıyla maçı kazandıran kaleci olmak mı, yaptığı blokla maç kazandıran basketbolcu olmak mı?
Hımm. Yani, aslında sanki ikisi eşit şeylermiş gibi duyuluyor ama bence blokla maç kazanmaktan ziyade, eee, çok ciddi böyle bir golü, eee, yakalamak, yani bir kaleci tarafından o golü yememek daha büyük bir şey. Bence onun için kaleciyi tercih ederim. Maçı kurtaran kaleciyi.
Çocuk oyuncu olmak mı, genç oyuncu olmak mı?
Çocuk oyuncu olmak. Neden çocuk oyuncu olmak? Çünkü ben çocuk oyuncu olarak başladığım için şimdi ikisinin arasındaki farkı, eee, şey yapabiliyorum, ayırt edebiliyorum. Çocukken bu iş daha şey, yani en azından kendi adıma öyleydi. Evcilik oynamak gibiydi. O kadar buna mesleğin bile olsa ki benim mesleğim oldu ilerleyen zamanda ama şey oluyorsun çocukken, yani hakikaten evcilik oynuyormuşsun gibi. Çok da bir şey düşünmeden ya da oradaki duyguyu okuduğunda ne geçiyorsa düşünmüyorsun onun alt katmanını, bir alt katmanı daha. Çünkü büyüdükçe hayatta tecrübeler ediniyorsun. Bir duygunun farklı birkaç rengini görüyorsun ve o zaman işin içine mantığın girmeye başlıyor yorumlarken. Bir karakter yaratmaya kalkışıyorsun. Ama çocukken zaten çocuk da oynadığın için daha basic ve daha senin içinden çıkan bir şey. Hiç düşünmeden otomatik yaptığın bir şey. O yüzden çocuk oyunculuğun yeri başka, tatlı.
Al Pacino mu, Robert De Niro mu?
Ay, bu çok zor bir soru. Yani ikisi de çok ayrı yerleri var. Yani, hani, şey yüzünden seçemem. Al Pacino'nun Scarface'inden mi seçeyim yoksa Taxi Driver Robert De Niro mu diyeyim? Buna cevap vermeme hakkımı kullanamaz mıyım ya da ikisi de diyemez miyim? Bizleri bugünlere getiren, büyüten bütün güzel annelerin Anneler Günü kutlu olsun. Hiç boşuna dememişler cennet anaların ayakları altındadır diye. İyi ki varlar. Eee, bir dünyayı bence güzelleştiren, emm, güzel annelerin yetiştirdiği güzel, ahlaklı, iyi çocuklardır. O yüzden de çok önemliler. Her zaman anneler için her şey güzel olsun. Eee, çok şeye girmek istemiyorum çünkü bizim ülkemizde bazı annelerimiz çok üzüntüler de yaşıyor. Umarım çok güzel günler göreceğimiz, daha nice güzel anneler günlerinde annelerinin yüzünün güldüğü günler olur önümüzde diyeyim.